Türk ismi, insan topluluklarının geniş alanlara yayıldığı ve yavaş yavaş birbirine ait topluluklar olarak tanındığı bir döneme dayanıyor olabilir. Verimli Hilal, Neolitik devrimin beşiği olarak birçok kültürel ve ekonomik gelişmenin çıkış noktasıdır. Milattan önce on bin ile dört bin yılları arasında bu bölgede insanlar tarım yapmaya ve yerleşik hayata geçmeye başladılar. Bu erken çiftçi toplulukları zamanla Batı Anadolu, Trakya ve Karadeniz Bozkırı gibi komşu bölgelere yayıldılar. İşte burada daha sonra halk olarak algılanan ilk yapılar ortaya çıkmıştır. Troya ve efsanevi Truvalılarla tanınan Batı Anadolu bölgesi, erken dönem çiftçi göçlerinin anlaşılması açısından kilit bir noktadır. Türk isminin böylesine eski bir kültürle bağlantılı olması mümkündür. Batı Anadolu'ya coğrafi yakınlığı nedeniyle Trakya, bu çiftçi kültürlerinin göç hareketleri için önemli bir duraktır. Karadeniz Bozkırı ise hem hayvancılık hem de tarım için verimli bir bölge olarak yerleşimcilere genişleme alanı sunmuştur. Burada Türkiye gibi isimlere fonetik benzerlik gösteren milletlerle karşılaşırız. Bu isimler daha sonra Türklerle ilişkilendirilmiştir. Geleneksel tarih yazımı genellikle Karadeniz Bozkırı'nı ancak kavimler göçü sırasında Türk dillerini konuşan grupların ulaştığı bir bölge olarak tasvir eder. Buna göre Hunlar, Kutrigurlar, Utrigurlar, Proto-Bulgarlar, Avarlar, Peçenekler, Hazarlar ve Macarlar, Altay Dağları'ndan yola çıkıp birkaç nesil içinde Bozkır ile Adriyatik arasındaki geniş bölgeleri fetheden yabancı istilacılar olarak görülmektedir. Peki bu teori ne kadar gerçekçidir? Bu anlatı, Türk dilli halkların başlangıçta Orta Asya ve hatta Sibirya kökenli olduğunu ve Batı'ya daha sonrasında göç ettikleri varsayımına dayanır. Bu görüş, Altay'dan Türk dillerinin geç bir yayılım gösterdiğini öne süren dil bilimsel teorilerle desteklenmektedir. Ancak tarihi kaynaklara, arkeolojik bulgulara ve antropolojik verilere daha yakın baktığımızda bu bakış açısı sorgulanmaya başlanmaktadır. Bizanslı tarihçiler söz konusu halklar hakkında yazarken dikkate değer ortak noktalar sunmuştur. Karadeniz Bozkırı'ndaki Türk halkları genellikle Kafkasoid olarak betimlenmiştir. Dış görünümleri bölgenin yerel halklarından farklı değildi. Bu tasvirler aniden gelişen yabancıların istilası fikrine ters düşmektedir. Aksine bu halkların yazılı kayıtlardan çok önce bu bölgede var olduklarını göstermektedir. Karadeniz Bozkırı'nın tarihindeki en kritik unsurlardan biri atın evcilleştirilmesidir. Bölge, atçılığın ve buna bağlı olarak gelişen atlı göçebe kültürünün en eski merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Milattan önce dördüncü bin yılda atlar hem ulaşım hem de savaş için kullanılmaya başlanmıştı. Bu gelişme binlerce yıl boyunca sürecek bir hareketlilik ve askeri üstünlük sağladı. Burada şu soru ortaya çıkıyor. Bu teknolojik ilerlemeyi başlatan insanlar kimlerdi? Bunların yerine daha sonraları başka atlı halklar, yani Türkler geçmiş olması mümkün müdür?
Yoksa Karadeniz Bozkırı'nın ilk atlılarını zaten Türkler mi oluşturuyordu? Zamanı milattan önce onuncu ve beşinci yüzyıllara geri sardığımızda bu bölgede çok sayıda Türk halkının var olduğunu görürüz. Kutrigurlar, Utrigurlar, Proto-Bulgarlar, Hunlar, Peçenekler, Hazarlar, Macarlar, Daş tüm bu gruplar burada tarihsel olarak belgelenmiştir. Ancak zaman çizelgesinde daha da geriye gittiğimizde kaynakların belirsizleştiğini fark ederiz. Burada dikkat çeken bir husus, Türklerin Karadeniz Bozkırı'na ilk gelişine dair net bir kırılma noktası yoktur. Aniden ortaya çıkmazlar, aksine uzun bir evrimsel sürecin parçasıdırlar. Bu bölgelerin hiçbir zaman Türksüz olduğu söylenilebilir mi? Hayır. Aksine en eski dönemlerden beri burada yaşayan topluluklar, kültürel yapıları, yaşam tarzları ve muhtemelen dilleriyle sonraki Türk halklarıyla bağlantılı olmuşlardır. Karadeniz Bozkırı'nın Türk halkları tarafından ancak geç dönemde iskan edildiği fikri, modern tarih yazımının bir inşasıymış gibi görünüyor. Bizans kaynakları, arkeolojik bulgular, nüfus hareketlerinin mantığı, Türk gruplarının bu bölgede çok daha uzun süredir var olduğunu gösteriyor. Türklerin Altaylardan çıkıp aniden yayıldığını anlatmak yerine sürekli varlıklarından bahsetmek daha doğru olur. Türkler ile Karadeniz Hazar Bozkırı arasında kadim ve derin bir bağ vardır. Bu bölge hiçbir zaman Türklerden arınmış olmadı. Aksine erken Türk dünyasının temel bölgelerinden biri olmuştur. Turuk, Turuşka, Türki, Türkünas. Ayrıca Fredegar'ın bahsettiği Türklerle İskandinav sagalarında geçen Türkler, Çin kaynaklarında geçen Göktürklerden çok daha eski olduklarını göstermektedir. Örneğin Turukku. Turukku ismi eski Asur ve Hitit kayıtlarında geçerken Turuşka ve Turuka adları Sanskrit metinlerinde yer almaktadır. Türk kimliği ve tarihinin araştırılması klasik Çin kaynaklarının çok ötesine uzanmaktadır. Özellikle Sanskrit metinleri, Türklerin yalnızca Orta Asya'da değil, çok daha geniş bir coğrafyada büyük bir rol oynadığını ortaya koymaktadır. Özellikle Türk şahilerin anılması ve bu eski kaynaklarda Turuşka teriminin kullanılması, Türklerin tarihi kayıtlarda Batı tarih yazımında iddia edilenden çok daha öncesinde belgelenmiş olduğunu göstermektedir. Sanskrit metinlerinde, özellikle Mahabharata ve sonraki Budist metinlerde Turuşka terimi Türk halkını tanımlamak için kullanılmıştır. Bu metinler, Türklerin tarihini anlatan Çin kaynaklarından çok daha eskiye dayanmaktadır. Hindistan'ın kadim tarihine dair Mahabharata'da Turuşkaların Antik Hindistan'da tanınan bir grup olduğu belirtilmektedir. Bu referanslar binlerce yıl öncesine kadar uzanmakta ve Türk kültürünün bu bölgedeki varlığına net olarak işaret etmektedir.
Özellikle günümüz Pakistan ve Afganistan topraklarında yer alan Gandhara bölgesinde Türklerin varlığı Türk Şahileri Hanedanlığı döneminde belgelenmiştir. Bu hükümdarlar Budist ve Hindu kültürlerinin yayılmasında merkezi bir rol oynamış ve Hindistan tarihinde önemli bir aktör olmuşlardır. Ancak bunca kanıtlara rağmen Batı ve özellikle Avrupa tarih yazımı genellikle Sanskrit kaynaklarının önemini göz ardı etmiştir. Bunun birkaç nedeni vardır. Bunlardan biri, on dokuzuncu yüzyıldan beri hakim olan Avrupa merkezli ve Indo-Aryan yanlısı bir bakış açısıdır. Bu bakış açısı, Arap ve Çin kaynaklarına odaklanmış, Batı dünyasının sömürgeci çıkarlarıyla daha uyumlu olan kaynakları tercih etmiş ve Türklerin Çin kayıtlarından çok daha önce tarih sahnesinde yer aldığını gösteren eski metinleri ısrarla ihmal etmiştir. Bunun yanı sıra siyasi bir boyutu da vardır. Türklerin geç ortaya çıkan bir halk olduğu fikri ideolojik sebeplerle desteklenmiştir. Türklerin tarihi varlığı Altay ve Sibirya bölgesiyle sınırlandırılarak tarih boyunca oynadıkları rol küçümsenmiştir. Bu eski kaynakların Türklerin varlığını binlerce yıl öncesine götürmesine rağmen uzun süre göz ardı edilmesi veya bilinçli olarak görmezden gelinmesi büyük bir yanlıştır. Bunun temel sebebi kanıtların yetersizliği filan değil, aksine tarihin ideolojik olarak çarpıtılmasıdır. Çin kaynaklarına yönlendirip diğer yandan daha eskiye dayanan kaynakları meşruiyetsizleştirme, tarih araştırmalarının ne denli siyasi ve kültürel çıkarlar için şekillendirildiğini göstermektedir. Ancak bu zorluklara rağmen modern araştırmalarda Sanskrit kaynaklarının önemi giderek daha fazla vurgulanmakta ve erken Türk varlığı üzerine yeni değerlendirmeler yapılmaktadır. Türkiye'den, Orta Asya'dan ve Hindistan'dan araştırmacılar, Türklerin erken dünya tarihindeki rolünü yeniden değerlendirmek için tarihi ve arkeolojik kanıtları kullanmaya başlamışlardır. Özellikle Bozkır bölgesindeki ve Gandhara'daki arkeolojik bulgular, Türklerin erken ve geniş kapsamlı varlığını doğrulamaktadır. Sanskrit kaynakları, Türklerin erken varlığına ve tarihi önemine doğrudan kanıtlar sunmaktadır. Bu kaynakları görmezden gelme veya ihmal etme çabası, Türklerin dünya tarihindeki rolünü küçümsemek için bilinçli bir çarpıtmanın sonucudur. Bu eski kaynakların yeniden değerlendirilmesi, Türk tarihini daha geniş bir şekilde anlamak ve çarpıtmalara karşı çıkmak açısından kritik öneme sahiptir. Gelelim Türkiye, Türkiye, Türkiye isimlerine.
Türkiye.
Bunlar Roma ve Antik Yunan kaynaklarında Karadeniz Hazar steplerinde yaşayan halkları tanımlamak için kullanılmıştır. Bu terimler erken dönemlerde Orta Doğu uygarlıklarıyla yakın temas halinde bulunan ve bölgenin tarihinde önemli bir rol oynayan toplulukların varlığını ortaya koymaktadır.
Tarımın beşiğinden Batı Anadolu, Trakya ve Karadeniz bozkırlarına doğru erken çiftçilerin göç hareketlerini incelediğimizde bu yayılımın verimli topraklara doğru ilerlediğini görüyoruz. Erken dönem çiftçilerin Mezopotamya ve bereketli Hilal'den batıya doğru göç yolları, coğrafi koşulların bu hareketleri nasıl belirlediğini göstermektedir. Türklerle Truvalılar arasındaki bağ dikkate değer olabilir. Çeşitli antik kaynaklarda Truva halkının tarımla ilişkili eski bir millet olduğu geçiyor. Fredegar'ın kroniklerinde Türklerin Truva ile anılması ilginçtir. Benzer şekilde İskandinav sagalarında geçen Türkler de dikkat çekicidir. Burada Türk diye anılan halk aslında yukarıda adı geçen topluluklardan biri de olabilir. Sagalar, Türkleri Odin'in yol arkadaşları ve hatta vatandaşları olarak tanımlar. Bu, belki de Karadeniz Hazar bozkırlarını yurt edinmiş olan bir Türk halkına işaret ediyor olabilir. Türklerin tarihi kökenleri genellikle Orta Asya ile sınırlandırılsa da Orta Çağ kaynakları türe dair çok daha geniş bir yayılımı göstermektedir. Özellikle İskandinav geleneği, Türkler, Traklar ve Truvalılar arasında ilginç paralellikler ortaya koymaktadır. İzlandalı tarihçi Ari Thorgilsson, İskandinav krallarının soyunu Yngvi Türk Yakonungre, yani Türk kralı Yngvi'ye dayandırır. Frank kronikleri de Truvalılar ile Türkleri en kadim milletlerden kabul eder. Ari Thorgilsson, Islendingabók adlı eserinde İskandinav kraliyet soyunun otuz yedi nesil boyunca geriye doğru Yngvi Türk Yakonungr'a kadar takip edilebildiğini yazmıştır. İskandinav asları bu gelenekte yalnızca tanrılar olarak değil, aynı zamanda dünya kralları olarak da görülmüştür. Kökenleri Anadolu'ya dayandırılmıştır. Bu anlatım bazı Orta Çağ kaynaklarında yaygın olan ve asların doğudan geldiğini öne süren görüşle örtüşmektedir. Frank kroniklerinde, özellikle Fredegar'ın eserinde Truva'dan sürgün edilenlerin üç ana kola ayrıldığına dair söz edilir. Bir Makedont, bir Türk kolu Kral Torkatus önderliğinde, bir Frank kolu Kral Frankio önderliğinde, Trakya'da kalan gruplar Torki veya Türki olarak adlandırılmış ve bu isim doğrudan Türklerle ilişkilendirilmiştir. Daha sonraları bunlar Tirkir olarak adlandırılmış ve Kuzeylilerin ataları sayılmıştır. İskandinav ve Frank geleneklerinde Truva'ya dair birçok referans bulunmaktadır. Vergilius'un Aeneis destanında Teucer, Truva'nın en eski kralı olarak geçmektedir. Truva halkına onun adıyla Teucri denilmiştir. Bu ismin zamanla Tirkir biçimine evrilmiş olması mümkündür. Her ne kadar belirttiğim kaynaklarda Türklerin Truva kökenli oldukları anlatılsa da bunların akrabalıkları rivayetten ötesine gitmez. Oysa daha ilerisinde, Trakya'nın ardında Karadeniz bozkırlarının başladığı yerlerde yaşamış olan Türkiye, Türkhaye gibi milletlerin Türk olduğundan hiç şüphem yoktur.
Turkai.
Bunların Avrasya bozkırlarında at koşturmuş, Herodotus tarafından İskit diye tanımlanmış birer adaşlarımız oldukları tesadüfine inanmıyorum. Bunların hakkındaki kayıtlar, Göktürklerden çok daha eski bir dönemde kullanıldığını göstermektedir.
Tujue, Göktürkler, altıncı yüzyılda Çin kaynaklarında beliren, tarihsel olarak belgelenmiş bir topluluktur ve Orta Asya'da büyük bir siyasi güç olmuştur. Ancak Turukku, Turuşka, Turuka, Türki, Türkhaye gibi daha eski isimler Türk halklarının kökeninin çok daha eskiye uzandığını gösterir. Antik Yunan, Roma, İskandinav ve İslam kaynaklarında bu halklara dair referansların bulunması, onların Göktürklerden çok daha eski olduğunu gösterir. Bu grupların kökenleri Orta Doğu'nun erken toplumlarıyla bağlantılı olabilir. Şimdi Sibirya'nın aslında Türklerin öz yurdu olmadığına dair size bir ipucu vereyim. Türk dillerinin gelişimi, erken Türklerin göçleri ve genişlemeleriyle doğrudan ilişkilidir ve bu süreç Türkçenin farklı lehçelere ayrılmasına neden olmuştur. Oğuz, Karluk ve Kıpçak lehçeleri merkezi bozkır bölgelerinde gelişirken bazı topluluklar izole şekilde bağımsız bir gelişim süreci yaşamıştır. Özellikle Yakutça, Tuva dili, Hakasça gibi Sibirya Türk dilleri, Oğuz ve Kıpçak dil grupları önemli ölçüde ayrılan bağımsız bir kol oluşturur. Tunguzca ve Moğolca gibi dillerden etkilenmişlerdir ve bazı eski grammar yapılarını korumuşlardır. Ancak bunların Türk dillerinin çıkış noktası olmadığı, aksine Türk yayılmasının doğuya ilerlemesiyle oluşmuş dillerdir. Göktürklerin dili ise bugünkü Oğuz, Kıpçak ve Karluk gruplarına ayrılmadan önceki ortak Türkçedir.